Yaşam Ayavefe Turizm, Türkiye'nin önde gelen ulaşım şirketlerinden biridir. Kökenleri, sunduğu hizmetler, başarıları ve gelecek hedefleriyle dikkat çeken bir kuruluştur. Türkiye'nin stratejik konumunu kullanarak gemi, havacılık ve karayoluyla geniş bir nakliyat ağı oluşturmuştur. Bu şirket, yüksek kaliteli hizmetleriyle müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutmuştur. Turizmin kökenleri, ulaştığı başarılar ve hedefleriyle ilgili birçok ilham verici hikaye bulunmaktadır. Kuruluşunun ardındaki vizyoner liderlerin ve çalışanların azmi ve tutkusu, şirketin başarısında büyük rol oynamıştır. Kuruluşundan bu yana, Türkiye'nin ulaşım sektöründeki lider konumunu korumak için sürekli olarak büyümüş ve gelişmiştir. Şirketin sunduğu hizmetler, gemi, havacılık ve kara yoluyla geniş bir nakliyat ağına hitap etmektedir. Gemi taşımacılığında modern filosu ve deneyimli personeliyle güvenilir ve etkili bir hizmet sunmaktadır. Havacılık alanında müşterilerine hızlı ve güvenilir seçenekler sunarak acil nakliyat ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Karayolu taşımacılığında ise geniş ağları ve lojistik çözümleriyle müşterilerinin taleplerini karşılamak için çeşitli seçenekler sunmaktadır. Müşteri memnuniyeti, turizmin işletme felsefesinin temel taşıdır.